Annem, ya sen de kapatırsan kalbini bana, ben kime sığınacağım? Ha? Bir benim bir gerçek... Anne, aa! Ya benim bir gerçek sevenim sen varsın. Ben de onu sıçtım attım. Sıçtım attım, bas. Bas anne bas. Bas. Ah, ben hak ettim zaten. Ben öleyim, sen de kurtul benden. Ah. Öleyim kurtul sen, bu... Ben senin sırtında kamburum ya. Anne. Ben olamıyorum. Anne ben senin istediğin gibi bir evlat olamıyorum. Ben çalışıyorum, çabalıyorum, olmuyor. Tam diyorum yaptım. Olacak bu sefer annemin istediği gibi. Yine sıçıyorum atıyorum. Anne bir şey söylesene ya. Ya bir sövsene, dövsene, bir şey desene.
Ben diyeceğimi dedim Faruk. Bu kapı son defa açıldı sana. Artık bundan sonrası sana kalmış. Aha Faruk, aha yüzü. Para ondaydı, söyle versin. Parayı da getirdin inşallah. Kendinle birlikte. Ver parasını, beklettik adamı aylardır. Çok ayıp oldu.
Ya hakikaten. Yasin abi sana da nasıl mahcubuz? Şimdi abi o para işi şöyle oldu.
Nasıl oldu?
Şöyle ki ben parayı aldım. Şehir dışında ufak bir işim vardı. Önce onu halletmek için şehir dışına çıktım. Neyse o işi hallettim ben, çözdüm. Bindim otobüse. Geldim Esenler Otogar'a. Yasin abi. Eve geleceğim. Direktman senin kapını çalacağım yani. Kafamda plan bu. Da işte bu, bu herifler geldiler benim önümü kestiler abi.
Faruk kardeş, para var mı yok mu?
Yani para yok abi.
Nasıl ya? Nasıl yok? Ne oldu onca para?
Ne soyuldum anne. Yani son parayı aldılar. Son kuruşuna kadar aldılar. Ben vermek de istemedim parayı anne ama yani işte bu hale getirdiler. Benim pestilimi çıkardılar. Abi ölüyordum ben. Dedim ama kendime. Dedim, can mı dedim, Faruk mal mı dedim. Can dedim ya anam. Yani can dedim çünkü yani sen arkamdan ağlama diye.
Anlaşıldı, evet. Bana müsaade.
Abi ben senin işini... Ah, abi ya ben senin işini en yakın zamanda çözeceğim. Söz.
Öyle bir zaman yok Faruk. Size verdiğim mühlet doldu. Tamam, toplayın eşyanızı. Hadi çıkıyorsunuz.
Tövbe tövbe ya niye çıkalım evden? Ya az daha sabret, o kadar hukukumuz yok mu?
Yok, bitti kalmadı Aliye abla. Tamam, boşaltın evimi. Çıkıyorsunuz. Hadi eyvallah.
Allah seni bildiği gibi yapsın Faruk. Evin erkeği ol, babanın yokluğunu aratma diye gözünün içine bakıyorum. Sen diken olup batıyorsun.
Ya soyuldum diyorum ya, soyuldum. Ne yaptı, ölse miydim? Öldürüyordu adam beni.
Ölseydin. Ölseydin de karşıma geçip böyle yalan konuşmasaydın. Ölseydin de paraları o yolluya kaptırmasaydın.
Kimseye para falan kaptırdım yok benim ya anne.
Sus. İnkar etme. Aldı paraları koydu seni kapının önüne. Bir de üstüne dayak. Ama az bile yapmış. Sana müstahak. Senin gibi bir dangalığa umut bağladığım için bana da müstahak.
Kandırmışlar bir kere o kızı.
Kim kimi kandırmış ya? Nerede o karı? Söyle bana yerini, gideyim alayım paramızı. Yolar atarım ben onun saçını.
Anne bulamazsın. Kaçmış, kaçmış.
Allah seni kahretsin Faruk.
Ya anne bak bunu kesin tehdit ettiler bak bu kızı vallahi. Yoksa aldırdılar ona parayı. Bu kesseler yapmaz böyle bir şey.
Nah yapmazdı. Düdüklemiş seni. Düpedüz düdüklemiş. Bir de karşıma geçmiş utanmadan o aşifteyi savunuyorsun bana ya. Lan ben gözlerimle gördüm. Kaçın kurası o karı. Şu yalan dünyada zaten hiçbir şeyim yok benim. Hiçbir şeyim yok. Ne bir gönlümce elbise giydim üstüme, ne bir bilezik taktım koluma. Lan nikah yüzüğüm bile yok. Aha şu teneke. Sana defter kitap alacağım diye sattıydım. Okursun da büyük adam olursun diye sattıydım. O da boşa kürekmiş. Abi bu ev var benim yuva bildiğim şu kümes. Çürüğüyle çarığıyla kirasını ödeyemedim şu ev. O da yok sayende. Oğlum da oğlum, oğlum da oğlum. Umutlarımın karşılığını bana gani gani verdiğin için çok sağ ol. Oğlum. Yasin? Yasin. Yasin, sen ne yapıyorsun ya? Ya, ya Yasin olacak iş mi şu yaptın? Düşene vurulmaz. Yaşar'ın az mı emeği var şurada? Bir gün belki satın alırız umuduyla adam her yerini kendi elleriyle yeniden yaptı. Yapma şunu. Ya sen utanmıyor musun hapse düşmüş adamın ailesini sokağa atmaya? Yasin. Ya aman be hep parmakladım. Ben dün sildim bu pencereyi daha. Tamam bırak. Ya Yasin ben bulacağım parayı. Firuze avans alacak. Ya sen bizi sokağa mı atacaksın Allah aşkına? Yasin vallahi giderim bak karakola ha. Ya bunca yıllık hukukumuz var. Ne yapıyorsun ya? Ya kurban olayım gel.
Kalk. Sen uyu. Horul horul. Kaç cephede savaşsın Aliye? Ha? Kaç cephede savaşsın?
Annem ne oldu gene?
Kalk kendin gör. Yarattığın eserin ikinci perdesi başlayacak. Kalk.
Nasıl ya, ne oldu?
Lan evsiz kaldık. Adam ilanı çaktı gitti. Kalk da gör.